Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri, ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Eyüp Sultan ilçesinin Alibeyköy semtinde yapıyoruz. Seçmenlerimize bu pazar günü bir genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Ali Beyköy'de yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim?
Vallahi çok zor.
Uçuyoruz diyenler var.
Uçuyoruz tabii, uçuyoruz. Fiyatlar her gün artıyor, sıkıntılar var tabii, yetişemiyoruz.
Sıkıntı. Yetişemiyoruz. Peki bu pazar seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz efendim genel seçim?
Vallahi açıklama yapmak istemiyorum onun için.
Söylemek istemiyorum da bir cevap.
Ha?
Kararsız yazacağız ona. Normalde biz tarafsız bir kanalız, kararsız yazacağız ama söylemek istemiyorsanız.
E, kime?
Yani o söyleyebilirsiniz yani, sıkıntı yok.
Ha, söylemek istemiyorum onu.
O da cevap.
Ha.
Peki efendim, Kılıçdaroğlu'nun muhalefetinden memnun musunuz değil misiniz? Muhalefet yapabiliyor mu? Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'nu severim yani.
Muhalefetini iyi mi muhalefet daha?
İyi yani adamı.
İyi.
Ya.
Son sorumuz da şöyle. Cihat deyince aklınıza ne geliyor? Cihat.
Cihan.
Cihat.
Cihat.
T bitiyor. Bir şey geliyor mu gelmiyor mu aklınıza?
Vallahi gelmiyor şu an.
Çok pahalı.
Pahalı.
Peki ablacığım, bu pazar seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim? Gene AK Parti'ye.
Tayyip. Tayyip Baba'yı.
Tamam. Kılıçdaroğlu'nun muhalefetini beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz? İyi mi?
Onun konuşması da güzel. Ama yine güvenemiyoruz ona.
Peki cihat deyince aklınıza ne geliyor? Cihat.
Cihat. Onu düşünemedim.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor Ali Beyköy'de?
Alibeyköy'de durumu iyi olanlar iyi. Durumu...
Sizi, biz sizi soruyoruz. Sizinki iyi mi kötü mü?
Ben bir emekliyim. Emekli maaşına geçiniyoruz işte.
Zar zor. Abi Allah şükür.
Kira yok ama.
Abi bu pazar seçim olsa oy kime olacak? Hangi parti?
AK Parti olur gene.
AK Parti'ye. Kemal Kılıçdaroğlu'nun muhalefetini beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz?
Hiç beğenmeyeyim.
Peki son soru, cihat deyince aklınıza ne geliyor? Cihat.
Cihat deyince ne? Cihat deyince ne gelecek? Bir şey gelmiyor aklıma.
Allah rızası için çalışmak.
He öyle tabii ki illa.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim? İyi mi kötü mü? Geçinebiliyor muyuz?
Geçim, geçim.
Evet.
Bana göre iyi.
Allah da etsin. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz abi?
Benim mi?
Evet.
Ben aynı parti yirmi yıldır AK Parti.
AK Parti. Tamam. Kılıçdaroğlu'nun muhalefetini beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz?
O muhalefet lideri yapabilir.
Yapabilir. Evet. Cihat deyince aklınıza ne geliyor?
Cih, cihat ne demek?
Size soruyoruz.
Ha, kurtuluş demek.
Vallahi ben yurt dışında yaşıyorum ama buraya geldim.
Uçmuş mu?
Kesinlikle uçmuş gitmiş, perişan, darma duman. Allah kolaylık versin.
Yurt dışı bizi kıskanıyor diyenler var. Öyle bir şey var mı?
Onlar kendi kendilerini kandırıyorlar.
Hangi ülkeniz efendim?
Almanya.
Selam olsun. Bu pazar seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Gene seçimde.
Kesin ben hiçbir zaman şu e, bu hükümete oy vermedim.
Tamam. Hangisine yazalım? Anketimiz sayaçlı da bir tane söyleseniz oyunuz boşa gitmez.
Yani C H P'ye verir.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık. Kemal Kılıçdaroğlu'nun muhalefetini beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz efendim?
Kemal Kılıçdaroğlu biraz daha kendisini geliştirmesi lazım.
Biraz daha. Son soru, cihat deyince aklınıza ne geliyor? Cihat.
Cihat diye bir kelimeyi kullanmak bile istemiyorum.
Ali Beyköy'ün e, yaşamı, geçimi şöyle bir şey. Hatta bugün ben belediyeyi arayacaktım. Niye?
Niye efendim?
beş senedir burada oturuyorum. Şurada mermercilerin orada kocaman güzel siteler yapılmış.
Hı?
Harika siteler yapılmış. Ama oradaki mermercilerin tozu, dumanı, gürültüsünden de eve girilmiyor. Ve adı da he?
Sitelere yazmış mı?
Adı da Beş Levent diye geçiyor buralarda.
Ha, beş ön buraya yakın mı?
Be, e tabi yakın şurası hemen.
Hı, tamam.
He. Başka soracağın sıkıntı.
Sıkıntı. Peki efendim, bu pazar seçi. Eskiden bura Mısır'ıyla biliniyor. Mısır yok oldu mu artık?
Nasıl?
Ali Beyköy Mısır'la biliniyormuş. Mısır artık yok.
Yok. Kalmadı. Mısır denen bir şey.
Seçim olsa kime oy vereceğiz abi?
Valla şu an kararsızım.
Kılıçdaroğlu muhalefeti. Beğeniyor musun?
Çok iyi, beğeniyorum.
Çok iyi.
Beğeniyorum.
Son soru, cihat deyince aklınıza ne geliyor? Cihat.
Cihat dediğimiz, anlayamadım ben o konuyu.
Cihat deyince bir şey geliyor mu gelmiyor mu aklınıza? Cihat.
Yok, gelmiyor.
Yaşamımız, yaşamımız çok kötü abi. Ekonomi desen zaten almış başını gidiyor.
Uçuyoruz, uçuyoruz diyenler var abi. Zor.
Zor abi. Ee,
Sizden önce biri dedi her şey güllük gülistanlık. Sokaklar dolu, A V M'ler dolu, lokantalar dolu, uçuyoruz dedi.
Kuru kalabalık, başka bir şey değil ki.
kuru kalabalık abi. Başka bir şey yok yani.
İnsanların cebinde para yok.
Tabii canım, yani ben buradan halkımıza sesleniyorum. Yani biz Türkiye Cumhuriyeti olarak birbirimizi bu konuda anlayış göstermemiz lazım. Her şeye zam, her şeye zam, her şeye zam.
Sıkıntı.
Olmuyor abiciğim.
Kalkınması lazım yani bir kerem ya halkımızın.
Yani,
Abi sana geleceğim. Abi bu pazar seçim olsa oyu kime vereceksin? Buraya bakarak konuşsan olur mu?
yani bu pazar seçim olsa oyumu kesinlikle ve kesinlikle M H P'ye veririm abi. Ben M H P'ciyim.
Milliyetçi Hareket Partisi. AK Parti ile bir zaten.
Millet, millet. Tamam abi.
Peki efendim, diğer soru. Kemal Kılıçdaroğlu'nun muhalefetini beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz?
Kemal Kılıçdaroğlu'nun muhalefetini şöyle beğeniyorum. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın bu ülkede yapamadıklarını değil, yapmak istediklerini öne aldıran bir e, muhalefet diyelim. Yani ya yapıyor görevini ama e, en azından Sayın Cumhurbaşkanımız kadar etkili mi?
O zaman yapıyor görevini.
Etkili değil. Yani bilmiyoruz, başa gelse, yani başa gelse neler olabilir onu da bilmiyoruz.
O icra makamında. Aynen. Tamam. Son soru abi. Cihat deyince aklınıza ne geliyor?
Cihat deyince aklımıza ne geliyor abicim? E, savaş cihatları gibi mi abi yoksa?
O tip işte ama bir tek savaş değil yani.
Eski dönemlerdeki yapılan cihatlar.
Cihat abi yani.
Bir tek savaş değil yani.
<laughs> Yani abicim cihat deyince isim cihat yani.
Allah rızası için yapılan çalışma deyip geçelim.
Aynen öyle.
Abi bugün Ali Beyköy'deyiz. Kaç yıldır buradasınız? Burada mı oturuyorsunuz?
Çocukluğumdan beri buradayım.
Eskiden bura Mısır'la biliniyordu.
Kasımpaşalıyım.
Mısır yok mu oldu? Ne oldu Ali Beyköy Mısır artık yok mu?
Tam bu tarafı bilmiyorum da ben normalde doğma büyüme İstanbul Kasımpaşalıyım.
Buraya.
Orada büyüdüm.
Hı.
Orada yetiştim.
Buraya ne zaman geldin? Kaç yıldır buradasın?
Burada da beş senedir burada ikamet ediyorum.
Tamam. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Ya yaşım yirmi sekiz. Yeni evlendim. Doğru düzgün bir işim yok, gücüm yok.
Çeyiz düzemedim. Her şey ateş pahalısı olduğu için.
Sen yani e, yedi yaşındayken AK Parti kurulmuş.
Yani doksan beş doğumluyum.
yedi yaşındayken. Evet. Peki abi bu pazar seçim olsa oyu kime verirsiniz?
C H P'ye veririm. Bu şimdiki e, iktidara vermem. Çünkü yirmi yıldan beri bu hükümet bu başımızda. Ben yeni e, yeni yeni insanlar gelsin, yeni yüz olsun.
yirmi bir yıldır.
Bakalım onlar ne yapabiliyor? Onlara şans vermek gerekiyor. Yeni gençlerimiz var. Gençlerimizin önümüzü açmak gerekiyorsa gençlerimizin hepsinin önünü kestiler. Şu an bir gencin cebine para sorsak hiç kimsede beş lira on lira para yok. Adam şurada bir çay içemiyor. Evine ekmek alamıyor. Şuradan bir insanları aramaya kalksak, gezmeye kalksak tabii insanların üstünde üst baş yok.
Hayat zor.
Hani biz gene en azından mücadele edip orada iki üç iş yapabiliyoruz. Çünkü yaşımız genç olduğundan dolayı. Ama okuyan kardeşlerimiz var.
Yapamayan var.
Hem okul hem iş onlara ağır geliyor.
Abi diğer soru, Kemal Kılıçdaroğlu'nun muhalefetini beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz?
Konuştuğu şeyler çok haklı. Çünkü bazı bir insanların e, göremediği ön yüzünü gösterebiliyor. En azından insanların gözünü açabiliyor. Hani bence Rabbim ne eylerse güzel eyler ama benim gönlüm C H P'den yana.
Beğeniyorsun. Tamam. Son soru abi, cihat deyince aklınıza ne geliyor?
Eski cihatlardan, işte sizin dönemlerinizden, dedelerimizden gelenlerden, cihatlardan işte öyle gidiyor.
Beyköy'de.
Valla çok zordur.
Zor mu?
Çok zor abi.
Sizden önce birisi uçuyoruz dedi. Güllük gülistanlık dedi. Yol, köprü, barajı yasya yapmışız dedi. Hiçbir sıkıntı yok dedi.
Yok abi, öyle bir şey yok. Valla çok zor bir şey.
Var yani. Tamam. Ya. Abla bu pazar seçim olsa oyu kime vereceğiz? Gene
Valla biz de bilmiyoruz kime vereceğiz, hangisine vereceğiz.
kararsız mı diyelim?
Kararsızız.
Tamam. Kemal Kılıçdaroğlu'nun muhalefetini beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz? İyi iş yapıyor mu yani? İyi konuşuyor mu?
Valla iyi konuşuyor o.
Tamam. Cihat deyince aklınıza ne geliyor? Cihat.
Valla bilmiyorum.
Ee, şu anda <clears throat> Türkiye şartlarında yaşam standartları düştüğü için, aynı zamanda da alım gücü düştüğü için sıkıntı yaşıyoruz ister istemez.
Zor biraz.
Evet.
Peki bir genç olarak bu pazar günü seçim olsa efendim oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz?
Ya şu an kararsızım açık söylemek gerekirse.
O da cevap. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun muhalefetini beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz?
Yani yıllar, yıllardır yaptığım muhalefet belirli bir düzeye getirmiş olsaydı şu an zaten seçimlerde kendisi kazanırdı diye düşünüyorum şu anda.
O zaman eksik diyorsunuz.
Evet.
Cihat deyince aklınıza ne geliyor efendim?
E, cihat deyince Türkiye'de insanlar genellikle işte kafa kesme ya da bu tarz şeyler düşünüyorlar ama asıl esas cihat zihinlerde yapılan cihattır. Benim şahsi fikrim bu şekilde.
Özellikle Allah rızası için yapılan çalışmalar cihat.
Kesinlikle.
Yaşam çok zor.
Uçmuyor muyuz?
Abi uçtuk bile, sen haberin yok galiba.
Haberim yok. Bu pazar seçim olsa oyu kime vereceksin? Genel seçimde.
Vallahi genel seçimde ya Akşener
Tamam. İyi Parti diyelim, geçelim o zaman. İyi Parti.
ya İYİ Parti.
Peki C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun muhalefetini beğeniyorsunuz mu, beğenmiyorsunuz mu? İyi mi kötü mü?
Burası ne bileyim ay, sıkıntı sıkı ya.
Orta diyelim, geçelim. Cihat deyince aklınıza ne geliyor? Cihat.
İyi.
İyi mi geliyor?
İyi.
Gayet iyi, ne varmış?
Geçinebiliyorsun.
Geçiniyorum.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Eşiniz emekli, siz de mi emeklisiniz?
Evet. Ne güzel.
Ev var, iki maaş yetiyor.
Yeter yeter artar, şükretsinler.
Tamam. Bu pazar seçim olsa oyu kime vereceğiz?
AK Parti'ye vereceğim.
AK Parti. Kemal Kılıçdaroğlu muhalefetini beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz?
Asla beğenmiyorum. P K K ile bir oldu. Hiç benim için.
Eksik yapıyor. Tamam.
Hiç her şeyi şunu yapacağım dedi mi?
Tamam.
AK Parti'nin var mı bir okulu var mı bir yolu var mı bir şeysi Arnavutköy'e gittim hastaneye.
C e, yetmiş iki yıldır iktidar olmamış ki C H P.
Olamaz.
yetmiş, oğlum, okul istemiyor.
Olamaz.
Okul.
Önce sağlam olması lazım.
İşte okul ondan isteyemezsin. Muhalefet ne yapabilir? Para iktidarın elinde.
Ha.
Para Erdoğan'ın elinde.
Hep ona gelince para var, ona gelince yok.
Devletin parası.
Onların zamanında vardı. Çöpleri unutmadık biz. Sular kesiliyordu, unutmadık.
yetmiş, yetmiş senedir iktidar olmamış.
Olamaz. Hiçbir zaman olamaz.
Tamam.
Önce dürüst olması lazım.
Tamam. Cihat deyince aklınıza ne geliyor? Cihat.
Allah Allah. Alışmışlar şimdi. Başörtü cihat geliyor. Cihat. Cihat Allah'ın emridir. Başka bir şey değildir. Hani cihat mı geldi? Şeriat mı geldi? Ne geldi?
Şeriat değil mi? Cihat dedik. Cihat Allah rızası için yapılan çalışmanın tümüne cihat.
Ha. Ha, evet.
Bu kadar.
Gel abi, sıkıntılı abi bayağı.
Uç uçmuyor muyuz?
Uçuyoruz.
Uçuyoruz.
Türkiye uçuyor abi.
Uçuyor. Bu pazar seçim olsa bir genç olarak oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim? Genç.
Kararsızım abi.
Yarın olsa mesela.
Kararsızım.
Kararsız. C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun muhalefetini beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz?
Beğenmiyorum abi.
Eksik. Cihat deyince aklınıza ne geliyor? Cihat.
Cihat yani savaş olur.
Savaş mı geliyor?
Ha.
Yani yani şöyle söyleyeyim ben, e, tabii hiçbir şey yani eskisi gibi değil hayat. Pahalandı, hayat zorlaştı.
Siz geçinebiliyor musunuz? Çalışıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ya çalışıyorum yani geçiniyoruz yani biraz zor da olsa tabii ki de hayat devam ediyor. Ama ben bu e, sıkıntıların geçici olduğuna inanıyorum. Geçecek, geçecek mi?
Geçer mi? Ev fiyatları düşer mi? Kiralar düşer mi?
Yani en azından ümit ediyoruz yani.
En azından. Abi bu pazar seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Yani şöyle söyleyeyim, biz davamızı hiç satmadık, yanlış konuşmayalım ama biz yine sonuna kadar AK Parti diyorum ben yani.
AK Parti. C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun muhalefetini beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz?
Kesinlikle beğenmiyorum.
Eksik diyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki cihat deyince aklınıza ne geliyor? Cihat.
Cihat deyince aklımıza e, bizim dinimizde özdeşleşmiş düşmana yapılan bir savaş şeklidir cihat.
Savaş geliyor.
Yani savaş gelir cihat etmek. Yani savaşla alakalı nefsinde de cihat edebilirsin. Ee, aynen yani çok şekilleri var.
Allah rızası için çalışmada cihat. Çok şekilleri var. Özetle
Alibeyköy'de. Genel olarak yani Alibeyköy değil, İstanbul'da zor.
Türkiye'de zor, evet.
Türkiye'de zor. Biz biz öğrenciyiz, iki kişi eve çıktık.
Nasıl gidiyor? Siz öğrenci misiniz? Öyle mi, üniversite öğrencisi?
E, üniversite öğrencisiyiz, üçüncü sınıfım ben.
Kira, kira yüksek değil mi?
Kira maalesef biz e, Alibeyköy'de değil, Silahtarağa'da oturuyoruz.
Hı-hı.
Yakınız gene buraya tabii de. Kiralar maalesef çok yüksek. Yani
Gelecek görüyor musun dostum? Yani üniversite bitirsen ne olacak? Bir iş umudun var mı? Yok mu? Hangi bölüm okuyorsun?
ben radyo, televizyon, sinema bölümü okuyorum.
Aha, bizimle alakalı. Çok mezun var.
Evet tabii.
Sıkıntı.
<laughs> Aynı zamanda oyunculuk da yapıyorum. Radyo, televizyon, sinemadan işte mezun olunca
Nerede oynadın? Söylemek ister misin? Var mı bildiğimiz bir filmlerde?
var var şey yani birer bölüm gidiyorum. Yani genel olarak arka sokaklara gittim. Ondan sonra işte Emanet diye bir dizi var, oraya gittim.
Orada ölüyor muydun? Ne oluyordu? Ne oluyordu?
Yok yok bir Bir çatışma oldu işte. Biz mafyanın adamlarından biriydik.
Evet.
Bize bize, bize kuru sıkı tabanca verdiler.
Mafyanın adamı he?
<laughs> Tabii kuru sıkı tabancayla e, çatışma çıktı. Ateş ettik, ben birini vurdum.
Ha, ölmedi yani.
<laughs> Yok.
Peki bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Vallahi ben herhangi bir siyasi partiyle bir işim yok ya. Ya yani.
Oy mu yok. Tamam. C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun konuşmaları, muhalefeti beğeniyor musun, beğenmiyor musun? Nasıl?
Yani C H P C H P bana daha yakın geliyor tabii. Kılıçdaroğlu'nun muhal
Muhalefeti nasıl Kılıçdaroğlu? Muhalefet iyi mi kötü mü? İyi muhalefet yapabiliyor mu?
Yani ben çok aslında takip etmiyorum.
Bilgin yok. Peki cihat deyince aklınıza ne geliyor? Cihat.
Cihat
Bir şey geliyor mu aklınıza?
yok.
Efendim biraz önce konuştuk, ekleme yapacaksınız. Buyurun. Kamera bakarak.
İki, iki ay on, iki ay önce geçin, geçinmemezlikten dolayı memleketime taşınmak istedim ve Büyükşehir Belediyesi'ne iki ay önce başvurdum.
Araç mı?
Emekli maaşım dört bin lira. üç bin lira ev kirası.
Burada değil mi?
E, burada. Ben dedim ki memlekette bir kulübem var. Orada nasıl olsa kira yok, bir şey yok.
üç milyon cepte kalır.
Mem he, memleket, memleketime taşınayım.
Tamam.
Ve baş, Büyükşehir Belediyesi'ne umutla, umutla dedim beni götürür. Ha, İstanbul'u terk eden aileleri götürüyorlar.
Evet evet var o hizmet.
Değil mi? Ha, ben başvurdum. Beni kırk gün Hatay'a, Hatay Reyhan adresim varken nerede?
Nereye gidecektin?
C H P'de, Büyükşehir'de.
Ha? Tamam.
<clears throat> Tamam dediler. Keşif geldi. Memur gönderdiler.
Eve baktı.
Eve baktılar. Eşyalarımın resmini çektiler. Tamam dediler. Baktım tamam dediler ki bizim haberimizi bekle. Tamam beklerim dedim. Oh, sevindim.
Araba gelecekti. Biraz hızlı abi.
Sevindim. Ha, sevindim, çok sevindim. Bir ay sonra telefon ettim.
Ne oldu?
Dedim he, ne oldu acaba bizim
Nakliye işi.
taşınma işi, taşınma başvurum ne oldu? Dediler ki T C'ni ver.
Bakalım.
Ha, T C'ni ver. Doğum tarihini do, doğum tarihini ver.
Tamam.
Gün ve yıl.
Ha.
Verdim. İki, ay, iki saat sonra aradım. Dediler senin başvurun reddedildi.
Gerekçe var mı?
Acaba dedim ben orada durakladım. Memurlar geldi. Her şey tamam. Peki bu saatte ne oldu da ben reddedildim?
Tamam. Ne oldu yani söyle?
He. Bir gün sonra Telefon ettiler, arkadaşlar telefon ettiler. Dediler ki AK, sen AK Parti'den adını silersin, C H P'ye girersen sen gidersin.
Öyle mi dediler?
Evet.
Particilik.
Şeyim var, kaydım var, kaymakamlığa bile başvurdum.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
O an, o an ben zannettim başka ülkede yaşıyorum. Sanki Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşadım, yaşamadığımı öyle fark ettim. Aman Allah'ım, memleketimde böyle yaşadım.
Berbat. Berbat.
Sizden önce uçuyoruz dedi birisi. Köprü, yol, baraj, İHA, SİHA, Türkiye uçuyor dedi.
Allah Allah, biz hiç uç, uçtuğumuzu görmedik. Hep yerdeyiz böyle sürünüyoruz.
Örnek verdi. Gittim dedi, kafe dolu dedi, lokanta dolu, A V M dolu, caddeler dolu dedi.
E, zenginler, yandaş zenginler, verdikleri, yedirdikleri insanlar dolu.
Yalan söylüyor.
Ama ben, ben açım. Ha, evet, o parası olanlar onlardan.
Bunlar hep onlar mı oluyor?
Aç olanlar da bize.
Yandaşlar kısaca.
Aynen öyle. Hiçbir...
Peki bu pazar seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz? Gene
Ben doğuştan beri sol partiliyim ve solcuyum. C H P'ye vereceğim.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık.
Evet, evet.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun muhalefetini beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz?
Öncesinde güzel yapamadı ama şimdi iyi gidiyor.
Yapıyor mu? Açığı kapattı.
Evet, şu an çok iyi. Kapattı. Öncesinde hiçbir şey yapamadı ama şimdi çok güzel gidiyor. Destekliyorum ve ben hiçbir zaman da partimden ayrılmam.
Oy da oraya.
Aynen öyle.
Peki efendim, cihat deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi hiçbir şey gelmiyor cihat deyince. Benim ilk önce karnımın doyurması lazım. Cihat nedir? Ben elhamdülillah Müslümanlığı ondan öğrenmedim. Müslüman Müslüman olsa zaten insanları zulüm etmez ya. Bu zulümdür, zulüm. Ne İslam'ı ne cihatı. Cihatlık mı kaldı? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey de demiyorum onun hakkında. Elhamdülillah ben Müslümanım, benim de Müslümanım kendime yeter.
E, Yani e, iyi değil bence ya.
Sıkıntı.
Sıkıntılı, evet.
Bu pazar seçim olsa hangi partiye vereceğiz?
Bu pazar seçim olsa
Gene seçim. Evet.
kime oy vereceğiz?
Bir tane şapada bas ki tabi oy senin karar.
Ben her zaman H D P'ye verdim.
Halkların Demokratik Partisi'ne yine verecek misiniz?
Aynen. Ee, inşallah gene vermeyi düşünüyorum.
YouTube izliyor musun abi?
İzliyorum.
Bizim videolar denk geliyor mu size? İstanbul Times T V.
Hangi kanal?
İstanbul Times.
Yani e, açıkçası çok izlemiyorum.
Çok videolarımız var. Bütün her tarafı geziyoruz.
Yani inşallah ama bakarım.
İnşallah denk gelir bundan sonra. Abi Kılıç, Kılıçdaroğlu'nun muhalefetini beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz? Kemal Kılıçdaroğlu'nun.
Yani e, aslında beğenmiyorum. Neden beğenmiyorum?
Eksik mi yapıyor?
Bence iyi olsaydı bugüne kadar bir değişiklikler olabilirdi. Olması gerekirdi.
yirmi yıldır AK Parti olmaz diyorsun.
Ondan dolayı sanki eksik kalıyor gibi geliyor yani.
Eksik. Tamam. Son soru, cihat deyince aklınıza ne geliyor? Cihat.
Cihat.
Evet. Aklınıza ne geliyor cihat deyince? Cihat ne demek?
Cihat ne demek? Ne demek?
Allah için yapılan çalışmaların tümü cihat.
Ha, cihat evet. Ha, o anlamda. Evet, doğru. Doğru.
<laughs> Yaşam siz bizden daha iyi biliyorsunuz. Hiçbir şeyine yaklaşılmıyor ki. Yaşam, yaşam olarak.
Sizden önce birisi dedi ki kafeler dolu, lokantalar dolu, A V M'ler dolu, mağazalar dolu. Her şey uçuyor dedi. Yok diyenler yalan söylüyor dedi. Herkeste de var dedi.
Şimdi çok güzel söylemiş. Kafeler dolu ama A V M'ler dolu ama kimse bir herkes geziyor. Bir şeyine yaklaşılmıyor ki.
Boş mu geziyorlar?
Boş geziyor tabii.
Sosyalleşmek için.
Aynen aynen.
Peki bu pazar seçim olsa oy kime abi?
Tabii ki tabii ki C H P'ye vereceğim. Kime vereceğim başka?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Bu adam yirmi yıldır imanımızı gevretti. Kendi yandaşlarını zengin etti. Bize bir şey bırakmadı Türkiye'de.
Öyle mi?
Her şeyi borçlandırdı bize.
Hiçbir şey yapmadım yirmi yılda.
yirmi yaptı, yaptı ama yol yaptı, köprü yaptı. Onu da sen ben ödüyorsun. Başka kimse ödemiyor ki bunu.
Yap işlet devlet.
<laughs> Ya aynen aynen.
Peki. Abi Kılıçdaroğlu'nun muhalefetini beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz?
Yani bir nevi beğeniyorum, bir nevi beğenmiyorum. Diyeceksin ki niye? Yani sade ve öz konuşmuyor.
Karışık.
Evet. Sa- anlaşıldı bir anlaşıldı bir dilden konuşmadığı için.
Halkın anlayacağı az öz. Az ve öz.
Evet, kısa ve öz. Fazla uzatmaya gerek yok.
Anladım.
Çünkü Tayyip bunu mahkemeye verse Tayyip'in hakimi savcısı Tayyip'ten yana olduğu için Kılıçdaroğlu'na tazminat davası.
Halkın dilini, halkın halkın dilini konuşması lazım.
Evet, halkın dilini konuşması lazım.
Tamam. Abi son sorum da şu. Cihat deyince aklınıza ne geliyor? Cihat.
Cihat demek savaş demek. Din uğruna yapılan savaştır cihat.
Din uğruna. Tamam.
Hmm, Normal yani.
Kimi uçuyoruz, kimi batıyoruz diyor. Siz hangi taraftasınız? Uçan tarafta mı, batan tarafta mı? Yoksa ortada mı?
<laughs> Siz hangi taraftasınız?
Biz hiçbir tarafta değiliz. Biz hepsinin üstündeyiz. Yani işimizi yapıyoruz, yayınlıyoruz.
Dünya şu an dünya şu anda krizde olduğu için her tarafta bir şeyler var. Pandemiden dolayı
Almanya'da enflasyon yüzde on, bizde yüzde seksen üç resmi rakam, gayri resmi yüzde iki yüz. Yani bize fazla biraz.
e bizde de biz
Hem kur farkı var bizde, onlarda kur farkı kendi paralar olduğu için bizim iki türlü zarar ediyoruz. Yani bizim daha fazla etkilenmemiz.
yok. O bence o hesap doğru değil. Kur farkı yok ama e, diğer paralara göre var. E, kendi içinde tabii ki olmaz. Bizim bizim kendimizde.
Abi dün bir Almanya'dan Türk vatandaşıyla konuştum. Dedi ki bizde ya akaryakıt dedi bir yirmi idi dedi, iki oldu dedi. Yani yüzde yüze yakın. Bizde altı liraydı, yirmi yedi buçuk. Yani yüzde üç yüzden fazla. Kur bizimki fazla olmuş. Oran.
Ama şu ama şöyle e, bundan birkaç yıl önce ben e, nerede internette yine baktım. Ge- geçmiş yıllarda e, e, akaryakıtın yine böyle bir şeyde hmm, dışarıdan kaynaklı e, OPEC'te fiyatların fırladığı dönemde e, OPEC'te e, o zaman e, iki dolara tekabül ediyordu. Ben onu görmüştüm. Herkes orada atlı e, iş dolar düşüktü ama iki dolara tekabül ediyordu. Zannedersem o zaman beş lira falan gibi.
Abi o hesap öyle yapılır mı?
Bugünü o bugüne onu tekabül ettirirseniz daha fazla olur. Ha, tabii ki Türkiye'de e, dolar şeyden yakıttan çok aşırı şey yapıyorlar.
Peki abi açılım, açılım güzel oldu. Bu pazar seçim olsa oyunuz hangi parti olur abi? Gene seçim.
Kararsızım.
Kararsız.
Hı hı.
Ee, Kemal Kılıçdaroğlu muhalefetini beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz efendim?
Beğeniyorum.
Beğeniyorsunuz.
Beğeniyorum.
Cihat deyince aklınıza ne geliyor? Cihat.
Cihat deyince valla yorum hiç yorum yapmayayım.
Zor.
Bu pazar seçim olsa kime oy?
Vallahi onda kararsızım, bilmiyorum.
Kılıçdaroğlu muhalefeti iyi mi kötü mü?
Bilmiyorum.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Şimdilik iyi.
İyi. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceksin?
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Erdoğan'a. Kemal Kılıçdaroğlu muhalefetini beğeniyor musun?
Yok.
Yok. Cihat deyince aklına ne geliyor?
Cihatta şu an anlamını bilmiyorum da bir genelde Tayyip Erdoğan'a oy veririm yani. yani.
Çok sıkıntı.
Sakın uçmuyor muyuz?
Uçuyoruz.
Abi bu pazar seçim olsa oy kime?
A K P hariç herkese.
Bir tane söyle yazalım. Öyle herkese bir şık yok.
Ya.
H D P, C H P, C, C H P diyelim, önce onu dedim.
C H P ya da İYİ Parti.
YouTube izliyor musun? Denk geldi mi videolar bize hiç?
Sizleri seyrediyoruz her zaman.
Nasıl buluyorsunuz?
<laughs> Güzel, gayet başarılı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim diğer sorumuz, Kemal Kılıçdaroğlu muhalefetini beğeniyor musunuz?
Biraz eksik kalıyor aynen.
Eksik. Peki cihat deyince aklınıza ne geliyor?
Cihat derken
Evet. Cihat ne geliyor aklına?
bir şey aklıma.
Gelmiyor.
Yani cihat deyince aklıma farklı şeyler geliyor da yani.
Yani Allah için yapılan çalışma tüm.
Aynen, aynen.
Çok kötü.
Niye kötü? Uçuyoruz diyenler olmuş mu?
Ya abi görmüyorsun halini ülkeyi görmüyor musun? Ya bir sürü şey her yani pahalı, evet.
Peki bu pazar sandığa gitsek oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
Hiç kimseye vermem.
O yok.
Hiç.
Peki siz vermezseniz ben vermesem ne olacak? Nasıl yönetileceğiz?
Vallahi abi yani görmüyor musun dünyanın hali?
O yok.
Evet.
Tamam. Kemal Kılıçdaroğlu duydun mu biliyor musun? C H P lideri.
Yok.
Duymadın hiç.
Yok biliyorum da ama hiç şey yapmıyorum.
Konuşmalar nasıl? İyi mi kötü mü?
Yani orta normal.
Normal. Tamam. Cihat deyince aklına ne geliyor? Cihat.
Bir şey gelmiyor.
Bir şey gelmiyor.
Ee, yani ekonomi zor, doğrudur.
Zor mu kolay mı? Zor. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceksiniz? Hangi partiye?
Ee, benim o yaşım yok.
Yok mu?
Yok.
Kemal Kılıçdaroğlu muhalefetini beğeniyor musunuz?
Siyaset hakkında konuşmak istemiyorum.
Cihat deyince aklınıza ne geliyor? Cihat.
Cihat deyince aklıma İstiklal Marşı geliyor. Gerçi.
İstiklal Marşı.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbul times nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.